Birebir çalıştığımız sekiz aylık süre içerisinde göstermiş olduğunuz anlayış, ekip çalışması ve farklı düşünceleriniz için teşekkür ederim. Doğum gününüz kutlu olsun.
Nice mutlu yıllara, doğum gününüz kutlu olsun.
İyi varsınız, mutlu yıllar.
Nice mutlu yıllara müdür bey, sevdiklerimle hep beraber.
Gününüz kutlu olsun, nice yıllar.
Doğum gününüz kutlu olsun, nice mutlu yıllar dilerim. Doğum gününüz kutlu olsun, mutlu yıllar.
Doğum gününüz kutlu olsun, nice sağlıklı yıllara.
Doğum gününüz kutlu olsun, mutlu yıllar.
Sezgin Bey, nice yıllara.
Sezgin Bey, doğum gününüz kutlu olsun.
Mutlu yıllar.
Sağlıklı, mutlu yaşlar.
Ailenizle ve sevdiklerinizle nice mutlu yıllara.
Mutlu yıllar.
Sağlıklı, mutlu nice yıllara müdürüm.
Müdürüm sağlıklı, mutlu nice yıllara.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar hocam, iyi ki doğdunuz.
Mutlu yıllar.
Yıllar. Doğum gününüz kutlu olsun.
Mutlu yıllar.
Doğum gününüz kutlu olsun, mutlu yıllar.
Sayın Müdürüm, doğum gününüz kutlu olsun.
Gününüz kutlu olsun.
Müdürüm doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun hocam.
Sayın Müdürüm, size ve ailenize mutluluk dolu bir ömür temenni ederim.
Doğum gününüz kutlu olsun, nice mutlu yıllara.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun, nice mutlu yıllara.